Dertap'a hoş geldiniz.
Ben Enes Malik Bayraktar.
Ben Tugay Kaban. Bu yayınımızda sizlere
Nuri Bilge Ceylan'ın
Kuru Otlar Üstüne filmi hakkında ee,
yorumlanmış, söylenmiş izleyenler tarafından
evet, onu bir aydınlatalım. Şimdi Kuru Otlar Üstüne Cannes Film Festivali'nde yarıştıktan sonra on iki Temmuz'da Fransa'da vizyona girdi. Fakat Türkiye'de girmedi. Türkiye'de yirmi dokuz Eylül'de vizyona girecek. Yani daha çok var. Ağustos'un bugün on sekizi. Bu videoyu biz bu kaydı şu anda Ağustos'un on sekizinde alıyoruz. Henüz daha çok var. Fakat biz e, şöyle bir şey yaptık. Neticede dedik bu filmi izleyenler var ve muhakkak YouTube hesabı olanlar da vardır. E, kanalı olanlar da vardır. Girip bir şekilde e, şey yapmışlardır. Yorumlamışlardır filmi. Yani filmi bizden önce izlemişlerdir. Böylece biz de zaten böyle az biraz bildiğimiz bilgilerle kafamızda bir kuru otlar üstüne filmi izlemişiz gibi düşünebilir miyiz diye.
yani efektif bir çalışma yapmaya çalışacağız mevcut yorumlara üzerinden.
Evet, e, düşündük ve e, yorumları topladık genel hatlarıyla. E, bir tane çok e, yani yorumlarını direkt olarak merkeze aldığımız bir adam vardı. Oscar uzmanı diye e, bir çocuk. E, kanalın ismi Oscar uzmanı yani. Aslında Oscar'lık filmleri veya işte e, Oscar'a layık olabilecek filmler üzerinden filan daha çok yayınlar yapıyor. E, Kuru Otlar Üstüne'yi de Cannes'da izlemiş. Hemen çıkışta da e, şey yapmış, yorumlamış. E, işte bir hanımefendi vardı, e, yaşlı bir hanımefendi. Bir tane genç bir beyefendi vardı. Bunların böyle harmanladık yani. Şimdi e, tıp sanki size e, Kuru Otlar Üstüne'yi biraz önce izlemişiz gibi anlatmaya çalışacağız. Değişik bir format olacak.
O zaman başlayalım fazla uzatmadan.
Başlayalım. E, evet. Kış Uykusu, Kış Uykusu ve Bir Zamanlar Anadolu e, filmlerinden e, bahsediliyor. Kuru Otlar Üstüne hakkında bir şeyler söylenirken. Ve e, bu iki film e, işte dikkat çekilerek onun çerçevesinde yorumlar yapılıyor. E, ve şöyle bir şey söyleniyor. Eğer bu iki filmi sevdiyseniz Kuru Otlar Üstüne'yi kesinlikle seveceksiniz.
İyi, en azından ahlat ağacını koymuyorlar arasına.
Evet, Ahlat ilginç bir şekilde Ahlat Ağacı'ndan bahsetmiyorlar. E, Kuru Otlar Üstüne daha çok Kış Uykusu ve Bir Zamanlar Anadolu filmlerine benziyormuş.
Hı hı.
E, işte önceki iki filmle benzer, yani önceki bu iki filmle benzer olduğu. E, üç saatten uzun sürdüğü Ve çoğunlukla diyaloglardan oluştuğu e, yorumlar arasında, genel yorumlar, yorumlar arasında çok diyalog varmış. Bu e, hatta kış uykusunda e, kış uykusundan bile daha fazla diyaloğa, diyaloğa sahip olduğu söyleniyor filmin.
Hı hı.
E, diyorlar ki eğer diyorlar N B C filmlerinin, Nuri Bilge Ceylan filmlerine aşina değilseniz bu durum size biraz korkutucu gelebilir. Yani uzunluk ve diyaloglar, hani sıkıcı olan nasıl izleyeceğim bunu filan ama fakat senaryo gücünün çok e, evet senaryo gücünün çok yüksek olduğunu söylüyorlar.
Uzun diyaloglar. Hı hı. Sağlam olduğunu.
Yani bu sebeple izleyince korkutabilir başta ama e, kesinlikle seveceksiniz. Yani bir nevi oraya getiriyor.
Yani aslında çok derinlemesine bir Dostoyevski şeyi mi geliyor bize aslında belki?
Olabilir. Yani yo
Diyalogtan, di-, di-, yani diyalog dediği için söylüyorum. Yani uzun uzun böyle diyaloglar.
ya zaten yine Çehov etkisi vesaire vardır bunların. Ama e, şöyle Dostoyevski demeyelim de direkt olarak e, Flaubert de içinde olabilir. Roman diyelim.
Roman, evet.
Roman, yani roman ağırlığını bu filmde daha çok hissedeceğiz gibime geliyor.
Hı hı. Bizi içine çekecek yani.
Evet, inşallah beğeniriz. Bakalım. E, ondan sonra e, konuşmaları, yani diyalogları izlemenin sürükleyici olduğunu söylüyorlar. E, takılmıyor izleyici.
Hmm.
E, izlerken e, çünkü diyaloglarla daha çok kurulmuş bir film olduğu için hareket, eylem pek az. Ama o diyaloglar sürükleyici. Yani filmi götürüyor. Sürekli bir yerde kalmıyorsun. Ha, diyaloglarla hareket ediyor karakterler aslında.
Şimdi mesela burada bir S, S vereyim ben.
Öyle diyebiliriz.
Kendi bir ufak düşüncemden bahsedeyim. Ee, mesela Kış Uykusu'nda bir sahne vardı. Haluk'un, öğretmenin ve diğer e, arkadaşının olduğu bir sahne. Öğretmen orada yükseliyor, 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 en sonunda masaya vuruyordu.
Evet.
Hatırladın değil mi bu sahneyi? O sahnede mesela uzun entelektüel bir diyalog birleşimi var.
Hı hı.
Ve izleyen, yani normal bir e, izleyici olarak düşünüyorum ben tabii ki. Hani üst, orta düzey, üst düzey e, işte sanat filmi izleyen seyirciden bahsetmiyorum. Normal düzeydeki bir seyirciden bahsediyorum. O anda bile aslında o diyalogları içine çekiyor seyirciyi. O sahneden bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben Kış Uykusu'ndaki en top nokta olarak orayı görüyorum. Çünkü diğerleri tam, tamamıyla insani e, kişilik vasıflarına haiz olan diyaloglar. Onun için her insan girebilir o şeylere.
Aslında kardeşi kardeşiyle olan konuşmaları da e, o sahne gibiydi ama o sahnede o yumruk, akabinde tutma, Haluk'un tutup çekmesi ve ondan sonra da kusma sahneye müthiş bir efektiflik katmıştı yani.
Daha zordur ama. Evet. Hı hı. Evet. Hani şimdi orada dediği uzun diyaloglar falan filan muhabbeti var demek ki.
Hareket katmıştı diyaloglara. Bunda da demek ki öyle şeyler olabilir.
Var çünkü derinlemesine de, çünkü içine çekecek demek ki. Olabildiğinde kişilik, karakterlerin kişilikleriyle beraber harmanlanacak.
Hı hı.
Belki düşünceleri, fikir yapılarıyla beraber harmanlanarak farklı bir...
Zaten şimdi birazdan onlara E, biraz değineceğiz. Zaten uzun bir metin, biraz hızlı geçmeye çalışalım. Kuru Otlar Üstüne uzun olmasına rağmen konudan sapmayan bir filmmiş. Yani bir anda e, başka bir şeye geçmiyormuş.
Çok güzel.
Bu konudan sapma olayını Ahlat Ağacı'nı bizim tarafımızdan anlayan ve dinleyenler anlayacaktır.
<laughs>
Ahlat Ağacı konudan sürekli sapan ve hiçbir noktada doğru düzgün stabil bir şekilde ilerleyemeyen bir film.
Bu da zaten karakterin, baş karakterin yüzünden olan bir şey diye düşünüyorum ben.
Genellikle tabii senaryo, sena-, senaryonun da etkisi var.
Çünkü ona o onu giydirmiş, onu giydirdiği için, o giydirildiği için o karakterde haliyle o harekette devam ediyor.
Senaryonun da etkisi var. Ben de şu not ben de şu notu almışım.
Senaryodan değil ziyade.
Ahlat Ağacı çerçevesinde bakınca bu bayağı sevindirici bir haber demişim.
Evet.
E, karakterler hakkında derinlemesine bir işleyişin olduğu söyleniyor. Özellikle baş karakterin. E, bazı konuşmaların diyaloglar esnasında üst üste bindiği, yani karmaşa olduğu da söyleniyor.
Hı hı.
Tartışma gibi. E, kimin dinleyeceğini anlayamıyorsun. E, fakat bu kaotik sahnelerin kurgulanışı çok iyiymiş.
Hı.
Yani artık kamera açılarından tut vesaire. E, mesela uzun ve durağan sahnelerde Nuri Bilge Ceylan'ın yaptığı şeyin e, bir sahnenin ritmini oluşturmak ve ardından da bu ritmi dikkatlice bozmak olarak betimliyor birisi izleyenlerden. Yani bir e, sahnenin ritmi var. Bu bozuluyor o kaotik durumdan vesaire. Fakat e, bu bozulunca sen aslında bozulması gerekiyor diye anlıyorsun. Yani gerçekten böyle olması gerekiyordu.
Hı hı.
Hayatın akışı diyebiliriz aslında buna.
Güzel kurgulanmış yani.
Hayatın akışı diyebiliriz. Bazen bir omuz üstü çekim, sonra bir kes-, bir kesimle yakın plan görüntüle, görüntülere geçilmesi filan örnek olarak gösteriliyor bu bozma işi için.
Hı hı.
E, zaten biz fragmanda da biraz bunu görmüştük. O kadın, e, kadınla erkeğin oturduğu masa sahnesinde adamın enseden, ense, yani tam şuradan, yani şu açıdan ve bu şu omuz görünüyordu.
Evet. Karşıdan, ensesinden. Hı hı.
Şu kafa da görünüyordu galiba. Böyle değişik açılar var. Işıklandırma, dekor vesaire kısımları beğendiği, e, herkes tarafından beğenilmiş yani.
Ya hep hep güzel yorumlar, hep olumlamalar yapılıyor.
Zaten
Yani güzellemeler, olumsuz niye bir şey yok?
zaten genellikle şimdi bilmiyorum, belki hatırlamıyorum şimdi, belki vardır da e, devam edeyim ben. Yani böyleydi, ne bileyim.
Tamam.
Beğenmişler filmi ya. Niye öyle diyorsun ya?
Ya beğen, madem beğendiniz niye ödül vermediniz abi yani?
<laughs> Beğendikleri filmi. Şimdi bir zamanlar ya <laughs> ödülü bunlar vermedi ki mübarek.
Ya tamam da hani sonuçta genel izleyenler hepsi beğeniyor.
<laughs> Sanki.
Yani olumsuz bir eleştirel yaklaşım yok.
Tamam ama orada orada sadece olaya, yani ödülü vermeye sadece film olarak bakmak gerekmiyor.
Tabii politik politik de bakmak lazım belki, bilmiyorum.
Yani orada bir sürü, bir sürü etmen var. Anladın mı?
Evet.
Jürinin etmenleri var, ideolojik görüşleri var vesaire, bir sürü şey işin içine girebilir. Sen şu anda biraz çok yani sinirlendin. Ee, evet, ışıklandırma, dekor beğenilmiş. Zaten Nuri Bilge Ceylan'ın meşhur şeyidir yani ışıklandırma, özellikle ışıklandırma. Ee, bu film önceki filmle, e, videolarda e, Enes'le de e, sürekli söylediğimiz gibi Kış Uykusu'na benzeyecek yani, o kesin artık.
Hı hı.
Başta da zaten vurguladık. Şimdi bir köyde durgun, üzgün bir şekilde yaşayan ve bir gün İstanbul'a atanacağını uman bir öğretmen karakterin e, hayatı Parçalar diyelim anlatılıyor.
Anekdotlar.
Evet, filmin zaten bunu artık anladık yani. Ee, bir sürü şeyden, fragmandan vesaire.
Hı.
Filmin ana durumunun öğretmen üzerinden yaşa- öğretmen üzerinden yaşanan suçlama olduğu söyleniyor. E, fakat Ceylan'ın e, incelemeyi ilginç bulduğu şeyin e, bu öğretmenin çizgiyi tam olarak aşıp aşmadığı veya nasıl aşıp aşmadığı değil, bu suçlamalara nasıl yanıt verdiği ve kontrolü nasıl kavradığı üzerineymiş.
Hmm.
Yani Nuri Bilge Ceylan biraz böyle her filmin yaptığını yapmıyor. Her karakteri işleme biçimi gibi işlemiyor. Daha farklı bir açıdan bakmaya çalışıyormuş. Öyle söylüyorlar. Ben de cümleleri biraz böyle toparlayarak şey yaptım.
Yani biraz ters köşe mi yaptırıyor aslında?
Evet, biraz karakteri e,
Çünkü bizim standart bildiğimiz Nuri Bilge Ceylan'ın karakterlerinin gidişatında değil de bazı noktalarda artık sapıyor sağa ve sola veya geriye doğru.
yani işte bu karakterin gerçekten tam olarak hayatın içinden yansıtılması gibi bir gerçekliği.
Ama zaten Nuri Bilge Ceylan bunu gerçekten güzel başarıyor.
Mesela Aydın, Aydın karakterinde de Kış Uykusu'nda da bu biraz vardı zaten.
Evet. Evet.
Bir Zamanlar Anadolu'da zaten mükemmel karakter işleme konusunda.
Çünkü hani kamera arkalarında bile biz bunu fark ediyoruz zaten. Yani Nuri Bilge Ceylan farklı farklı perspektiflerden o karakterin oyunculuğuna e, yansımalar yaptırmaya çalışıyor. Yani nasıl yani adam hatta bazı noktalarda senaryoya bile e, müdahil olmuyor yani. Diyor ki ya bu böyle mi olması gerekiyor? Hani böyle değil mi gibi.
Belki o an karar veriyor. Belki o an karar veriyor.
Aynen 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 öyle.
Yani o an ne olabilir hızlıca? O da hayatın içinden gelmesi yönünden önemli bir şey. Ee, Nuri Bilge Ceylan'ın birisi diyor ki öğretmen üzerine her şeyi söylediğini söylüyor birisi.
Hı hı.
Yani Nuri Bilge Ceylan o öğretmen karakter üzerine söylenebilecek her şeyi söylemiş. Böyle tam bir şekilde kavramış, onu söylüyorlar.
Güzel. Hı hı.
O ve oda arkadaşının, yani öğretmen ve oda arkadaşının aynı kıza aşık olduğu ve bu çatışmaya odaklanan bazı sahne, sahnelerin komik olduğunu söyleyenler var.
Olabilir. Bu mesela eksi bir eleştiri aslında bu.
Komik sahneler var içerisinde. Niye komik sahnelerin olması güzel ya bence. Çünkü Nuri'de böyle ironik e, tatlılıklar var yani. Trajikomik. Hani gülüyorsun ama ulan nasıl olur falan. Ha, şeyde bir sahne vardı bak, ben ona
Ya ironiyi kabul ediyorum da komiklik muhabbetini Nuri Bilge Ceylan'ın filmlerinde çok şey yapamıyorum.
belki belki ben yanlış anlamışımdır.
Oturtamıyorum yani. İroni mantıklı.
O da olabilir. Neticede şimdi filmi ben izlemedim. <laughs> Filmi izlemedik. Yani filmi izlemişleri e, kendi tarafımıza çekerek izlemiş gibi izlemiş gibi davranıyoruz.
Tabii belki de onlar için komiktir.
Ha, o da olabilir.
Ha yani sonuçta bizim için değildir ama evet.
Yani bizim açımızdan belki değildir de. Evet. E, bu üç saatlik film boyunca ana iki çatışma var. Bazıları neden bu adamla bu kadar çok zaman geçirmemiz gerektiğini merak edebilir diyor biri izleyenlerden.
Hı hı.
Yani bu öğretmenle ne, neden bu kadar çok zaman geçirmemiz gerekir ki? üç saat, üç küsur saat. Ancak izlemesi ilginç bir deneyim sunuyor bu film. Yani normal şey filmlerine benzemiyor. E, standart değil.
Standart değil yani. Hı hı.
Deniz Celiloğlu'nun işte öğretmeni canlandıran oyunculuğu ise ürkütücü bulunmuş bazıları tarafından.
Hmm.
Yani
Ama çok da öven de var aslında.
ürkütücü. Burada övüyor zaten.
Sen bugün beni biraz aç mısın şu anda? Karnın mı aç?
Evet, açım.
Beni biraz şey yapıyorsun. Ürkütücü yani karakter çok derin.
Dehşet verici şekilde yani güzel.
Anladın mı? Çok derin. Çok derin. Evet. O öyle bir şey de var yani.
Hmm, anladım.
O da var.
Tamam.
Ee, zaten bu biraz Haluk Bilginer'de de vardı. Yani biraz şey yapıyordun. Orada çok aşk vardı.
Çılgınlık.
O yüzden belki yoktu da şimdi burada pedofili falan meseleleri var. O sebeple biraz daha ürkütücülüğü o tahtaya fragmanda vardı ya, bir sahne vardı ya, öğrencilere küçük beyinlerinize bir şey sokmak için falan çalışıyor.
Hmm, evet. Zaten az buçuk belli oluyor zaten fragmanda.
Yani orada var. Birçok, demek ki o sahnelerden bol var. Yoksa bunu neden söylesinler? Evet. E, hatta biri şey diyordu. E, bu Deniz Celiloğlu, yani ha bu şeydi, o Oscar'cı çocuktu. Diyordu ki e, Deniz Celiloğlu en iyi erkek oyuncu şeyi içerisinde olmalı. Adayları içerisinde.
Diyordu.
E, alabileceğine dair yani o kadar iyi oynamış ona göre. Öyle söylüyordu. Bu filmin herhangi bir incelemesinde hakkında her şeyi duyacağınızdan emin olduğum bir yemek sahnesi var diyor. Bir yemek sahnesi varmış. O ikisinin oturduğu yemek sahnesi mi yoksa üç kişi ayrı mı oturuyor onu bilmiyorum. Çünkü neticede izlemedik. O orada diyor siyaset felsefesi hakkında yoğun bir tartışma varmış filmin orasında. Ee, ve bu sahne Nuri Bilge Ceylan'ın zekasının parlaklığını gösteriyormuş.
Hmm.
Yani bir yemek sahnesi varmış.
Evet.
Ee, biz şöyle söyleyelim. Bir yemek sahnesi var. Ee, ve bu yemek sahnesi, şimdi size söylemek istemiyoruz e, şey olmasın diye.
Uf var ya ne sahne.
E, spoiler olmasın diye. O yemek sahnesinde Nuri Bilge Ceylan'ın e, yani siyaset felsefesi üzerine düşüncelerini çok iyi bir şekilde göreceğiz. Göreceksiniz. Biz zaten gördük e, gibi.
Gibi. Çaktırmayın.
E, işte ondan sonra Merve Dizdar'ın oyunculuğunu zaten övenler var. Ödül de aldı zaten malum. E, bu filmde ama şöyle de bir şey var. Bakın şimdi burayı da yine izlemiş gibi bir şey yapalım. Bu filmde bir sahne var. Yani e, bu, bu sahne Cannes Film Festivali'ndeki tüm filmler.
Siz izlemediniz onu da.
Bak tüm filmler.
İçerisinde
Evet, tüm filmler içerisinde en çılgın şey.
muhteşem bir şey yani.
Muhteşem bir şey. Yani ne olduğunu söylemeyeceğiz.
Gerçekten.
<laughs> Çünkü zaten izleyenler de söyle, yani bunu söyleyen, bu sözü söyleyen de söylemiyor bunu. Ee, ama diyor, ama diyoruz, e, seyircinin gerçekten nefesini kesecek bir sahne.
Benim kesildi.
Sen, yani sen de şimdiden heyecanlandın değil mi? <laughs> Yani gerçekten ağzınızı açık bırakacak kadar sarsıcı bir sahne. Sahne yani tek sahne ama mükemmel.
Mesela Kış Uykusu'nda böyle bir sahne var mı? Seni nefesini kesen.
Buna yakın bir sahne vardı aslında. A- at sahnesi, atı evcilleştirme sahnesi.
Evet.
Böyle, böyle bir sahneydi bence.
Atlar meşhur hakikaten.
Ee, ama bu, bu bambaşka bir şey yani. Bu ondan da şeyde.
Bak mesela e, orada hani e, Kış Uykusu'nda otele gelen bir motosikletli çocuk vardı ya.
Evet.
Mesela o oyuncu meşhur bir oyuncu ama o, o filmde hep pasif kalmış bir karakter. Neden şu an aklıma geldi bilmiyorum.
O ara bir karakter. Evet.
Yani onu araya da niye sokmuş? Tam olarak bir şey de olduğu yok.
Onu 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 neden sokuyor? Aydın karakterinin bakış açı, yani onu Aydın karakterini tanımlamak için sokuyor aslında.
Ama ama tanımlayamıyoruz ki de.
Daha fazla farklı.
Yani çok da açmıyor da yani onu.
Dışarıdan dışarıdan başka karakterler, yani ilişkisi olmayan insanlarla yeni bir ilişki kurduğunda nasıl e, bir izlenim uyandırıyor bizde. Aydın karakterini tanımlamak için.
Ama çok o bence çok kısır bir şeye girmiş. Yani çünkü şön- şundan dolayı söylüyorum. Kendi köyünün içerisinde hocaya, işte imama evinden çıkması yönünde şeyleri, ne bileyim işte aile içerisindeki dinamiklerini falan görüyoruz, ediyoruz ama zaten bu adam bir otel sahibi orada en nihayetinde, iyi veya kötü bir şekilde. Yani tabii ki de dış çer- çevrelere karşı bir şey. Mesela öğretmenlerle beraber geliyor.
Hı hı.
Orada mesela gayet güzel bir şey yapıyor. Böyle yüzü asılıyor falan filan ama neyse ben o zaman o motosikletçiyi anlamamıştım.
Ya orada orada biraz da şey de olabilir. Şey şey de olabilir. O motosiklet motosikletçi şeydi biraz. Özgür ruhluydu.
Özgür ruhluydu.
Anladın mı?
He,
Aydın da bundan etkileniyor biraz.
doğru.
Anladın mı? Ee, yani hatta onunla bir konuşma geçiyor ya, işte atlar falan var şeyinizde yok mu diyor.
Evet.
Yani o onda biraz yapamadıklarını sanki görüyormuş gibi.
O zaman şöyle diyelim yani,
Ben sana şu anda sahneyi bu sırada açıklamış oldum. Anladın değil mi? O motosikletçi neden var?
evet şu an bir şey oldum. Ben şimdi o zaman yorumlamayı şu şekilde yön- yönlendirip noktalayayım. O zaman demek ki e, Nuri Bilge Ceylan filmleri ve genel hatlarıyla bütün filmler için söyleyelim. Bu ufak metaforu alıp oraya koymak, o karakteri oraya koymakla ka- ana karakterin içindeki bütün dünyaları ortaya koymak gibi bir durum söz konusu değil. O adamın e, bağımsız, işte özgür ruhlu oluşunu işte
Olmak istemesini veya işte başka bir karakterle.
gibi Aydın karakteri kendisiyle e, şey yapıyor.
Hı hı.
Ne yapıyor? Bütünleştiriyor. Yani bir
Zincir zincir oluşturuyor. Orada bir anlatım zinciri oluşturuyor.
ha bir bir halka oluşturuyor.
Evet.
Evet. Yani o bir artıdır. Oraya girmiştir. O da öyle kalmıştır. Ekstra bir dallanıp budaklanmasına gerek yok ki bu sahnede de e, şeyde de e, olacaktır yine bunlar.
Gerek yok tabii ki.
Kuru otlar üstüne de çok var.
Var, var, var. Var. İzledik ya.
Var, çok var. Çok var.
Hani ya izledik gibi yani.
Muhteşem. Evet.
Evet, biri diyor ki performanslar, sinematografinin yazılması o kadar ilgi çekici ve düşündürücü ki bu film diyor benim için harika e, ve bunu nasıl anlatabilirim bilemiyorum diyor. E, ve tekrar izlemek isteyen çok. Bu filmi izledikten sonra tekrar izlemek isteyen.
Zaten üç saat yani.
O Oscar'cı çocuğun dediği şeyi söylemek istiyorum. Diyor ki, burası bence önemli. Biraz, biraz çok önemli değil de. Oscar için diyor en azından diyor sadece senaryo veya yönetmenlik için diyor. Kuru Otlar Üstüne'nin listeye eklenmesi gerektiğini düşünüyorum diyor. Oscar'cı çocuk.
Hmm.
Ee, ve Ancak diyor büyük olasılıkla diyor yine görmezden gelinecek.
Doğru.
Ve hatta Türkiye'nin filmlerine hep yapıldığı gibi diyor. Çok ilginç. Sanki yani kaç tane Türk filmi izlemiş bilmiyorum ama böyle bir yorum yapıyor. Türkiye'nin filmlerine hep yapıldığı gibi diyor. Her yıl görmezden gelindiği gibi uluslararası uzun metrajlı kategoride bile görmezden gelinecek olduğunu vurguluyor. Yani bırak yönetmeni ve e, işte senaryoyu, yani hani Oscar'da bir şey var ya, uluslararası uzun e, metrajlı kategorisi var. O kategoride bile görmezden gelinebileceğini söylüyor bu filmin. E, ama kendisinin orada olmasını çok istediğini söylüyor.
Temennisi o yönde.
Evet. Şimdi biz şunu da yapalım ve e, yayını yavaş yavaş sonlandıralım. E, hemen hızlıca e, bu sırada ekrana geliyor izleyicilerimizin. E, puan tablomuzu açıyoruz. Ve puan tablomuzda e, Enes sana bir daha vereceğiz puan ama şimdilik bir tane verelim. E, evet geldi.
Gelsin şimdi oraya.
Zaten gelmişti galiba. Evet, sen kaç veriyorsun?
Neye?
Kuru Otlar Üstüne <laughs> filmine kaç puan veriyorsun?
Tabii izledik ya biz hani o yüzden.
Evet. Yani şu beş, beşe kadar zaten o kadar da değil yani.
Ee,
Hani burayı saymıyorum.
tamam.
Çerezlik film değil.
Ben şu noktada şu itibar yani şu anki izlenmişlik seviyemizle e, ben sekiz buçuk veriyorum.
Evet.
Tas kebabı artı bir de bir şişe kola e, verip bu verdiğim puanı şey yapmak istiyorum. Türkiye'de izledikten sonra tekrardan bir yorumlamasını yapacağım.
Evet. Ben de ee, dokuz buçuk veriyorum. Kuzu tandır artı şalgam.
Sen şu an açsın değil mi benim gibi?
Açım ama e, yok yok.
Onun için mi acaba böyle yüksek puan verdin?
Yani filmi de şimdi biraz izlemiş gibi olduğumuz için hmm, şeyim yani.
He, tamam.
Hani böyle bir puan verdim.
Evet, sekiz buçuğa dokuz buçuk bence güzel rakamlar. Ama asıl rakam Eylül sonunda e, filmi izledikten sonra, hatta film vlogu yapmayı düşünüyoruz.
Asıl rakamlar evet Eylül sonunda verilecek. Vlog şeklinde yapacağız.
E, izledikten sonra tekrardan bir yorumlamasını ve genel hatlarıyla olabildiğince kendimiz naçizane yorumlarımızı yapacağız diyerekten bu yayınımızı sonlandıralım.
İnşallah. Yorumlayacağız. Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Çok seviniriz. Videomuzu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.